Merhabalar, ben Arif. Bu videoda size uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik mesleki gelişim çalışmaları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle Öğretmen Bilişim Ağı O B A nokta gov nokta tr'ye giriş yapıyoruz. Öğretmen Bilişim Ağı'nın nasıl kullanıldığını daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bilmeyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. MEBBİS ya da E-Devlet kullanarak ÖBA'ya giriş yapalım. ÖBA'ya giriş yaptığımız zaman karşımıza bir bilgilendirme penceresi geliyor. Bu bilgilendirme penceresini okuduktan sonra bu uyarıyı bir daha gösterme diyerek kapat diyebiliriz. Ama bunu bir okuyalım. Uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik eğitim programlarına on sekiz Temmuz'dan itibaren ulaşılacaktır deniyor. Şu anda on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki saat on ikiyi beş geçiyor arkadaşlar. Pencereyi kapat diyorum. ÖBA'ya girdiğimiz zaman hemen şurada gördüğünüz gibi size özel penceresi geliyor. Burada uzman öğretmenlik eğitim programı seminerini görüyoruz. Ben uzman öğretmenlik başvurusu yaptığım için bana uzman öğretmenlik kısmı gözüküyor. Burada başöğretmenlik başvurusu yapanların ekranında başöğretmenlik başvurusu olacak. Buna tıklıyorum. Öncelikle eğitimin detaylarına bakalım. yüz seksen saatlik bir eğitim var. on sekiz Temmuz'da on ikiyi bir geçe başladı. Bir beş dakika önce başladı. Eylül'ün beşine kadar gece yirmi üç elli dokuza kadar sürecek bir eğitim. Başarı kriteri için bütün eğitimleri tamamlamanız gerekiyor. Hatırlarsınız ÖBA'da daha önceden yapılan mesleki çalışmalarda başarı oranları genelde yüzde seksendi. Videoların yüzde seksenini izlediğiniz zaman başarılı sayılıyordunuz. Burada başarı kriterimiz yüzde yüz tamamlama. Eğitimde öğrenme ve öğretme süreçleri, ölçme değerlendirme, özel eğitim ve rehberlik, eğitim araştırmaları ve Ar Ge çalışmaları, eğitimde kapsayıcılık, çevre eğitimi ve iklim değişikliği, sosyal etkileşim ve iletişim, dijital yetkinlik, güvenli okul ve okul güvenliği alanlarında yani dokuz ana başlıkta yüz seksen saatlik eğitim var. Her ana başlığında kendi içerisinde alt başlıkları var. Eğitim hakkında sekmesine tıklıyorum. Burada uzman öğretmenlik eğitim programı ile başöğretmenlik eğitim programına ilişkin açıklamalar var. Uzman öğretmenlik için yüz seksen saatlik, şu anda benim size gösterdiğim eğitimi, başöğretmenlik için ise iki yüz kırk saatlik eğitimi tamamlanması gerekiyor. ÖBA'ya MEBBİS veya E-Devlet şifreleriyle giriş yapılacağını biraz önce belirtmiştim. on sekiz Temmuz'da başlayıp beş Eylül tarihinde sona erecek. Başöğretmenlik ise on sekiz Temmuz'da başlayıp on dokuz Eylül'de sona erecek. Çünkü başöğretmenlik eğitimi iki yüz kırk saat, uzman öğretmenliğe göre daha fazla. Eğitimlerde süre uzatımının kesinlikle olmayacak olduğu vurgulanmış. Video eğitimlerin yanında video eğitimlerde görev alan akademik kadro tarafından hazırlanan yazılı içeriklerin olduğu ÖBA'da paylaşılmıştır deniyor. Parantez içinde de açıklaması var. Eğitim başlatıldı veya eğitime devam et denildiğinde eğitim görseli altında yer alan eğitim hakkında kısmında bu dokümanlara ait açıklamalar ve linkler yer almaktadır. Sadece yazılı içeriğin okunmasıyla eğitimi tamamlama şartı yerine gelmemektedir diyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi burada çalışma kitapları var. Hemen bir tanesini indirelim.
Dosyaya tıkladığım zaman karşıma dört yüz altmış bir sayfalık bir P D F dosyası geldi. Burada uzman öğretmenlik yetiştirme programı eğitimlerini alacak öğretmenler için hazırlanan bir çalışma kitabı görüyoruz. Akademik Danışma Kurulu, Koordinasyon Ekibi, İnceleme Komisyonu, yazarlar, Modül bir, Modül iki, Modül üç, Modül dört, dokuz tane ana başlığımız vardı zaten bildiğiniz gibi. Hangi modülün kaçıncı sayfada olduğunu görebiliyoruz. Burada her başlığın açıklamalı metinleri var, tanımlamaları var. Şöyle rastgele kaydırıyorum. Görselleri var, kavram haritaları var, zihin haritaları var, eşleştirmeler var, istatistikler, veriler var. Bu şekilde bir P D F dosyası uzman öğretmenlik için. Başöğretmenlik için yine eğitim dokümanı var. Başöğretmenlik eğitim dokümanına tıkladığım zaman da karşıma beş yüz doksan bir sayfalık bir P D F dosyası var. Aynı uzman öğretmenlikte gördüğünüz gibi yazarlar, danışma kurulu, modüller, baş öğretmenlikte on iki ana modül var. Uzman öğretmenlikte dokuz modül vardı. Biraz önce anlattığım gibi okunması gereken bir P D F dosyası. Üçüncü dosyamız da uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik yetiştirme programı çalışma kitapları kaynakça listesi. Bunların arkasına kaynakçalar konmamış. Burada yer ver, burada yer vermişler. Görme engelli öğretmenlerimiz için ise ayrı dosyalarımız var. Burada eğitimin hedeflerinden bahsedilmiş. Eğitime kimler katılmalı bunlardan bahsetmiş. Ben eğitim içeriğine gelmeden önce şu uyarıyı tekrar hatırlatayım. Sadece buradaki dosyaları indirip bunların çıktılarını alarak sınava giremezsiniz. Bütün video içeriklerini tamamlamanız gerekiyor. Video içerikleri ile yazılı dokümanlar arasında birinin yazı dili, diğerinin konuşma dili olması nedeniyle bazı farklılıklardan bahsetmiş. Sınav eğitim programı konularından yapılacağından adaylar sınavda yazılı doküman içeriğinden sorumlu olacaktır diyor. Yani bunu muhakkak okumamız gerekiyor. Şikayet ve talepler için bir not bırakılmış. Yine işitme engelli öğretmenlerimiz ve görme engelli öğretmenlerimiz için notlar var burada arkadaşlar. Eğitim içeriğine tekrar döndüm. Burada uzman öğretmenlik için izlememiz gereken videolar ne zamana kadar? beş Eylül tarihine kadar, yirmi üç elli dokuza kadar yüz seksen saatlik. Başöğretmenlik için iki yüz kırk saatlik bir video var. Bunların hepsini izleyip tamamlamamız lazım. Bu şart. Bunu tamamladık, sonuna geldi, hata verdi, tamamlanmadı, maalesef sayılmıyor. Bunları tamamlamadan sınava giremeyiz. Bunların tamamlanması, hepsinin yeşil tik olması ve ayrıca sınavda da buradaki P D F dosyalarından sorumlu olduğumuzu unutmayalım. Uzman öğretmenlik sınavına girecekler bu dosyadan sorumlu, başöğretmenlik sınavına girecekler de bu dosyadan sorumlu. Sorularınız varsa videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Süreç içerisinde zaten Sor Öğretmenim Instagram sayfasından sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Lütfen Sor Öğretmenim Instagram sayfasını takip ediniz. YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.